Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beraber zengin öğrenci tipini yapıyorum. Evet arkadaşlar, yanlış tanıdınız. Zengin öğrenci tipi yapıyoruz. Şak şak şak. Bir tane şakladık. Neyse arkadaşlar, şimdi o zaman başlayalım, ne dersiniz? Hı? Yalnız e, tek ben olacağım oyunda, bu yüzden öğretmen olmayacak, o da şart. Veya ben karakter değiştire değiştire yapacağım, o olabilir yani. O yüzden yanlış anlamazsınız herhalde. O zaman geçelim. Dıt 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 dıt. Of. Şurada ara alarmı kapatayım ya. Çıktı. Of, sabah olmuş. Of. Of. Bugün de okula gidiyoruz ya. Bugün okulun ilk günü ama. Neyse. Şuradan hemen şeylerimi giyineyim. Oh be, giyindim. Şimdi gidebilirim işte. Yalnız şimdi unuttum. Hadi bakalım. Gel gidiyoruz. Gel bakalım. Gidiyoruz. İlk başta seni bir yedirelim istersen. Hadi gel. Mamanı ye. Hı. Tamam. Bir de su iç. Tamam. Hadi gel bakalım, artık gidelim biz. Of, daha hava bile aydınlanmamış ya. Gidene kadar aydınlanır artık. Neyse gel gidelim biz. Aa dur, kaykayımla gidelim. Şöyle. Of. Gitmeye çalışıyorum şu anda da. Kaykayım yolda bozuldu diye böyle geliyorum artık. Neyse gidelim hadi gel. Gel bari, okul şurası, artık gidelim. Oh, sabah oldu artık ya. Uf, neyse hadi gel. Zenginim ama. Neyse hadi gel ya. Of, geldim abi.
Gidelim artık. Of, bu ne ya? Gene gelmişler. Ama neyse. Oh, yerime oturayım hemen. Ah, öğretmen geldi. Evet çocuklar, oturun. Tamam hocam, hemen oturalım. Tamam hocam, oturalım. Tamam hocam, he, hocam hemen oturalım. Tamam hocam, hemen oturalım. Pişt, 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 pişt. Zeynep, benim niye şeyimi çekiyorsun sen? Allah Allah. Ay dünkü kıyafetimi özlemişsin. Dünkü kıyafetimi giymişsin ha. Sen bir çıkışta gel, ben seni göreyim. Of Elif, ne alakası var ya? Gider misin yanımdan? Aynen, ne alakası var diyor. Seni babama söyleyeyim de okuldan attırsın bari. Ay çocuklar, benim üstüm şey aynıymış da Zeynep'le. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Size yedek öğretmeni getireyim. Hemen veya şurada hemen giyinip geliyorum, tamam mı? Tamam hocam. Uf, gitmiş benim aynısını giymiş çocuk ya. Neyse gideyim de hemen şuradan değiştireyim. Öğretmenler odasında. Odasında burada hemen bir değiştireyim ya ben. Oh be, değiştirdim. Hemen gideyim sınıfa. Yoksa bir yaramazlıklar çıkar. Uf, gene sınıf başkanlığı bende kalıyor ya. Arkadaşlar sessiz olun. Öğretmen hoca gelecek birazdan. Ya sessiz olabilir misiniz? Ay çok tuvaletim geldi. Ay ay çok tuvaletim geldi. Ben bir tuvaletim yapmam lazım.
Ha ha, şimdi sıra bizde. Ah ha ha. Şuradan hemen şunları dağıtalım ve Elif yaptı diyeceğim.
Çocuklar geldim. Ee, bu arada Elif nerede çocuklar? Hocam Elif, Elif şeye gitti ya. Ee, şurayı şey yaptı diye dağıttı diye dağıttı buraları filan. Sonra gitti tuvalete, orada saklanıyor hoca gelmez, öğretmen gelmesin diye. Vay vay, demek o yapmış. Neyse ben hemen Elif'in yanına giriyorum. Burada kalın siz. Elif neredesin? Hocam buradayım, geliyordum. Ne oldu? Bir de ne oldu diyorsun değil mi? Gel ben sana bir anlatayım sınıfta. Hı, ne dersin? Gel bir sen sınıfa. Tamam hocam ya, ne oldu? Sanki bir şey yaptım. Gel kızım gel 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 kızım. Buraların haline kızım. Sen neden böyle bir şey yaptın? Bir de, bir de sınıf başkanısın. Hocam nasıl olur, ben böyle bir şey asla yapmadım ki. Aynen kızım aynen. Şimdi ben seni de müdüre götürmezsem. Gel buraya, müdüre gidiyoruz.
Aha, artık oyunuma düştü. Artık da burada biter.
Vay hanım ben. Tamam hocam geliyorum hemen. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya sen de. Otur şuraya. Tamam hocam oturayım. Aa, hayırdır ne oldu? Ne yapsın? Elif gitmiş her yeri dağıtmış benim sınıfımda. İstersen, isterseniz kanıtını da gösterebilirim yani.
Yok kalsın kalsın.
Kızım. İsterseniz siz konuşun, ben burada Elif'i bırakırım yani.
Aa tabii ki çok iyi olur. Yani siz sınıfınıza gidin, dersini izleyin, ben bir Elif'le konuşayım.
Tamam o zaman ben gideyim. Baba.
Kızım bana anlat. Neden yaptın böyle bir şey?
Ben böyle bir şey yapmadım. İstersen git kameralara bakabilirsin.
Aa, öyle diyorsan tamam bakayım kızım ben bir. Kızım hakikaten de sen değilmişsin.
Onu yapan da Emir'miş kızım. Ben Emir'i okuldan atayım. Tamam mı?
Olur baba, bir şey. Olur baba, olur. Atabilirsin. Ama yalnız öğretmenle konuşman lazım, bunu biliyorsundur inşallah.
Biliyorum biliyorum kızım. Ben bir öğretmenini çağırayım da burada konuşayım.
Tamam baba, konuş. Ben çağırıyorum o zaman. Ben gideyim de çağır, çağırtayım.
Ne oldu kızım? Neden gel?
Ne oldu kızım? <laughs> Ay, yanlış oldu. Kapat kapat. Ne oldu kızım? Neden geldin? Müdür sizinle konuşmak istiyormuş.
Ha tamam o zaman.
Geleyim. Çocuklar burada oturun, sessiz olun. Konuşuyorlar. Tamam müdürüm, tamam, ben onu okuldan atmazsam şimdi. Gel kızım buraya. Oğlum bak. Neden şey suç atıyorsun? Elif'e suç atıyorsun. Sen yapmışsın, kameralardan gördük.
Yok yok. Hocam ben yapmadım ki, ne alakası var ya?
Oğlum gel buraya sen bir ya. Gel buraya. Müdürüm alın şunu okuldan atın ya.
Tamam oturum oturum.
Tamam at da. Bizim başımıza bela olmuş zaten. Hocam hocam size bir şey diyeceğim. Bizim bir teneffüsümüz geçti bile. Şimdi de bir tane daha teneffüs çaldı. Hadi biz çıkalım o zaman, değil mi? Evladım çıkın. Tamam. Hadi çıkalım.
Of, kızım. Ay şurada oturuyor benimki. Of. Ay. Ay. Sana bir şey diyeyim mi? Bizim sınıftakiler o kadar şey ki yani. Tek bir tane akıllımız var, o da şey işte. Elif işte. Ne yapacağız bilmiyorum ya.
Neyse. Ay kızım. Allah yakalandık. Kaç kaç kaç. Ay koş. Koş koş. Bizi dinliyor ya. Kızım sen bizi neden dinliyorsun? Pardon Elif'miş bu ya. <clears throat> Kızım sen bizi neden dinliyorsun? Üf, neyse uğraşamayacağım. Aa, zil çaldı çocuklar. Hadi artık çıkın gidin. Çıkın gidin artık. Yes, zil çaldı, gidiyoruz.
Ay. <laughs> Gideyim artık ben de eve ya. Bu serilerimizin devamını istiyorsanız ve ba- başka kişilerle başka kişilerle istiyorsanız like atıp abone olun. Hoşçakalın. Ve ayrıca nasıl oldu, ben ben emek verdim. Bir ara şey demiştim arkadaşlar, bir ara e, yanlış olmuştu. Sonra da geri yapmak, baştan yapmak istemedim. O yüzden silmedim de videoyu. O yüzden de gittim direkt devam ettim yani, ben durdurdum. Bu kadardı ve emek harcadığımı düşünüyorum ama bilmiyorum size göre ne olduğunu. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.